Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte fakir ve annesi, değil mi? Hadi şimdi geriden başlayacağız videoyu.
Gir.
Uçuyorum.
Merhaba.
Alo.
İyiyim.
Alo, biri evde mi?
Dur Elif.
Acıktım.
Yok. Elif. Bey bey bey.
Merhaba.
Merhaba.
Üşüyorum.
Düşecek kız.
Gel ne? Aa, girmek ister misin?
Çok iyi.
Gel.
Canım. Sen beni evden niye atıyorsun? Gel evden beni attın.
Tamam gel hadi gel. Gel.
Gelemem.
Anne.
Efendim.
Ya bir şey yok.
Acıktım.
Tamam sen git üstünü giy, temiz temiz elini yıka.
Hı.
Gel sofraya otur.
Ya bana bir şey yap.
Tamam.
Ne yaşıyorsun?
Geldim. Elimi de yıkadım.
Ne onun yeri kız? Ne bunu aldın?
Beğendin mi anne?
Merhaba. Gel oğlum. Bak bu benim gerçek oğlum. Fakir. Bak bu benim gerçek oğlum.
Çok.
Ver elini sil, ver elini sileyim. Ver elini sileyim.
Gel oğlum gel. Sen de git üstünü giy.
Sen dokuntun.
Koş.
Sen dokuntun.
Oğlum giydin bakayım.
Giyindim.
Hadi bakalım.
Yukarıda.
Sen de git üstünü giy.
Ben mi?
Hayır sen değil. Bir arkadaş geldi.
Bana niye soruyorsun o zaman? Boklu karı.
Arkadaş geldi.
Bak.
Tamam nerede? Anne ben 100.000 ben paramı şimdi harcayacağım.
Geldim.
Oğlum.
Anne geldim.
Öyle arayı seni atarım bak.
Anne ben geldim.
Anne.
Aa bir şey var. O bebeği.
Arkadaşlar bu anne var ya birazcık sinirli bozucu ben yani.
Bekliyorum yeni işte. Ya seni evde o canım bir şey yapabilir misin?
Anne mi? Anne acıktım.
Evde yaşamak istiyorum evde.
Acıktım.
Seni evde yaşamak
Tamam tamam.
Acıktım.
istiyorum. O yüzden bir şey yapman lazım.
Seni yapamam.
Hamburger.
Evde yaşatacaksın beni.
No. Nam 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 nam.
Evde.
Arenın yukarıdaki odasına gittin mi?
Ama nerede?
Yedim.
Gittim. Evde yaşatacaksın beni evde.
Gidiyorum.
Orası değil Allah.
Hayır beni evde yaşatacaksın evde.
Tamam, tamam biraz önce yemeğe gel.
Düşmüş.
Yemeğe gel. Ha,
Şimdi ben...
Oturamıyorum ki. Beni evde yaşatman lazım. Önce gideceksin.
nasıl? Otur bakayım.
Oturamam galiba. Otur, beni evde
Oturabiliyorum.
Anne.
Oğlum hayır.
Odama gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne? Oturur musun yerine lütfen?
Oğlum ben seni almam ha. Evde atıyorum ara demin seni.
Ne? Tamam abi evde
Sen coştun ha.
Ben zenginim o değil.
yaşatacaksın anne.
O da.
Niye? Üstümü giyindim ben.
Oğlum yarın okul var. Aa, okul oğlum, okul oğlum. Kalk oğlum.
Okul.
Ha?
Aa tamam. Anne ben okula gidiyordum zaten. Ben büyüdüm birazcık.
Abi.
Ne?
Ben üstü yatabilir miyim?
Hayır.
Hayır aa, oğlum.
Onu ben atıyorum bir de.
Kardeşine izin ver. Kardeşine izin ver.
Anne ya beni üstüme oturmak istiyor.
Bak seni atarım evden.
Beni mi?
Evet.
Niye?
Çocuğa izin ver yoksa seni atarım.
Ya of ya anne ya.
Çok büyüdüm zaten.
Bu Elif. Hocam.
Git lan git oynayabiliriz yukarıda, haydi git haydi git.
Oğlum hadi gel.
Ben aynada bakıyorum kendime. Güzelmiş mi, yakışıklı?
Anne.
Sen ismini ne alsın olsun anne?
ARELGAMER.
Ne?
Kim aradı?
Kimse.
Doğu, benim telefonum çaldı.
Hayır.
Doğu.
Nein.
One, two, three.
Ben burada oynuyordum.
Aynen orada oyun oynuyor Aylin. Was
Benim telefonum çaldı.
Hayır.
Kız bu götüre nerede kaldı? Hadi bir dakika ha. İşimiz gücümüz var ya.
Haydi.
Ja, also aufgefuttert.
Oğlum.
Ehe.
Anne.
Orada mısın? Oğlum gelsene.
Evet, buradayım.
Anne. Anne. Hadi ne?
Abi.
Bak ben büyüdüm.
Tamam hadi yürü.
Ben de benim büyük doğum günüm anne. Doğum günü.
Evet oğlum. Hadi bakalım okula bakalım. Oğlum hadi oğlum hadi.
Karanlık.
Gece oldu oğlum, tamam buraya gel oğlum.
Tamam uyurum.
Oğlum.
Şşş, ben şimdi sürpriz hazırlıyorsun.
Klein, ya.
Hayır Doğan, ben sabah senin Geburtstag'ı.
Ama hazırlıyorsun
Anne polisi
Hier burada Bauchı çıkmış.
sadece.
Ay bassana anne bassana.
Ben onu extra aldım. Das war Babyseite.
Nein.
Oğlum hadi odaya hadi.
Ben de 10 euro düşmüştü.
Anne polisi aradım.
10 euro düşmüştü.
Oğlum Allah seni.
Ben de alacaktım. Baktım 92 bıraktım.
Çabuk polisi aradım.
Şimdi buraya Ceren. Şimdi buraya bir ev şey gelecek.
Ki beni aradı ne?
Ev yansın.
Ay, var.
Evet yapacaksın.
Anne
Beni aradı hatta bana dedi ki
Tamam mı?
Anne bekle.
Welche Größe haben die?
Gelsin.
Ben dedim ki, sie hat 104 ama dedim ben 110 aldım.
Tamam mı? Böyle bir şey gelecek, böyle bir tane gelecek. Bu hayır, bu evet.
Dedim sie hat 158.
Warte mal, 30% 10 Euro'dan düş.
Ne?
Kapıyı kapat.
Kaça göre dur bakayım.
Ne var
Bu ne kadar biliyor musun bununkini?
10 euro.
Ay günah ya, dur lambaları kapatayım.
Geliyorlar.
Oğlum hadi sen de yat oğlum hadi.
O tamam
Geldi polis geldi. Polis geldi.
Dikkat et Ceren. Ceren.
Demin küstüm sana, git evden git.
Ceren. Ben bir şey açtım.
Minus
Şimdi burada ev yanacak. Bir şey gelecek ekrana.
Nein.
Evet ve hayır.
Die hat dann drei Parça gemacht.
Evet
Drei Teile gemacht.
Tamam ama işte fiyatlarını bilmiyorum.
Ya. Demin küstüm sana.
9,99 Euro, 9,99 Euro ist das?
Başka?
Bir de bu çorabı almış.
Bu da mı 9,99?
Ja.
Ay, oğlum git dışarıya bak, kardeşin yatıyor hadi.
Plus
9,99 Euro.
Plus
Çoraplar kaç paraydı?
O adam geldi.
Gel lan Çık lan evden.
4 falandır en fazla. Onlar da 30% düşerse.
Anne
4
Oğlum hayır buraya gel oğlum, kucağıma gel.
korkuyorum.
Anne çık
Ya 4 euro ya.
4 yapıyor. 3,99 yapıyor.
Ha.
Anne korkuyorum.
23,97'den minus
Evet.
Ne? Ne oluyor ya?
16'ya gelmiş oluyor.
Oğlum? Ne oluyor?
3 parça 16 euro.
Ev yanıyor.
Nerede? Ah oğlum ev yanıyor. Oğlum, oğlum ev yanıyor.
Bir de yere hat alt üst geholt.
Oğlum oğlum.
Sie hat nur
Ambulans çağırın ambulans ambulans.
Ja, so, ja, sie hat nur ein Teil für die beiden.
ein Teil.
Yer yok burada yer.
Çabuk telefonu al.
Bir de hanımefendi bir de laf açın bir kimse kim bir açıyor bilmiyor.
Oğlum
Kız ev yok.
Kimse
Ev yok.
Wir haben hier beim Ceren'inkine biz Elif zusammen 25 Euro
Sana bayılacaksın, abini kurtarıyor.
Tamam sen de ben bekle.
vermişim.
Bei Taco?
Anne yapamıyorum, gücüm yok.
Ama şeydekini ama tuttuk değil mi?
<coughs>
Bilmiyorum, ich habe 25 Euro gegeben, weil ich auch noch Neukunde war, habe ich 5 Euro gemacht.
Ha.
Bu aynı Junge will mich.
Ben dün ona Cihan'a sordum, dedi ki Orange hat nur nichts dedi.
Göstereyim mi? Buraya gir.
Dedi burada bir şey kalmamıştı dedi.
Die sagt so, oha, für ein Kind 20 Euro, das ist doch zu viel.
Bu ne ya? Anne sen arabayı da alın.
Seni bizi hastaneye götüreceğim.
So, ich kaufe doch Gutschein für Arel,
İtfaiye arayacağım.
Demir sen bizi hastaneye götürüyorsun.
weil im Taco ist dasselbe Gün.
Gel lan.
Hmm.
Bak o kazak dünkü bunu mavi giydiği kazak ben o sefer alacaktım.
Şu ama kardeşim annemin
Hey.
Ya Allah'tan ki almamışım.
annemi aldım.
Yine mi vardı o?
Natürlich hat er gestern gelacht üstünde görünce Arel'in.
Önceki kardeşimi alacağım. Kardeşim daha küçük baksana.
Das haben wir letztes Jahr, ne?
Ya o yüzden ben almak istemiyorum ya ondan.
Hayır, araya Demiri kucağına alacaksın, beni de bununla yapacaksın bak.
En iyisi böyle kendine gidiyorsa alsın.
Bekle. Beni de bunu yapacaksın bak şuna. Şuna.
Kız bunu aldı mı?
Benim arabam değil.
Uzatılıyor ne? Du kannst sie verlängern.
Ay bilmiyorum.
Doğu Halloween arabası.
İstediğin kadar. Ya da yüzün gözü açıldı ha.
Ya. Para bize bakmıyor ki.
Girin.
Anne sen fırını galiba açıklamıştın.
Ben seni getireceğim, onu kahveye götüreceğim.
Sen lazere gidersen ben sana çizimi ben yapacağım.
Birisi kim araba sürüyor?
Nereye
Ben.
Sen?
götürüyorsun?
Kahveye götüreceğim.
İşte ben sürüyorum. Ben sürmem lazım.
Aşağı sen ne? O kahve ismi neydi?
Hayır Demir, ambulansa hemen gitmemiz lazım.
Starbucks mı?
Starbucks'a götüreceğim seni.
Ya tamam ben süreceğim baba.
Starbucks değil, Starbucks.
Ambulansa tamam, hadi kalk.
Frappuccino?
Çünkü sen...
Starbucks diyorum.
Ya bu da Türkiye'de biz Frappuccino içeceğiz.
Oğlum kalk.
Bunu nasıl aldı?
Oğlum hayır sen arkaya Demir, sen arkaya otursana Arel.
Ben Frappuccino içmiyorum, ben şey içiyorum. Cool
Hı?
Ay, ayağa kalk.
Lime içiyorum.
Nein, nicht.
Durdurdun ya videoyu.
Yani 19 buradaymış.
Otur arkaya.
Hayır.
Ha oyna oyna.
Koko. Ha.
Ay arkaya einfach otur.
Rındokut.
Oturdum ya.
Oturma sen yatıyorsun.
Bir şey olmaz.
Elif.
Oyna Elif oyna.
Ay böcek.
Sen YouTube aç Elif.
Bir salonla yatı kaldı, onu da silmedim daha.
Ama çok eğlenceli bu oturmak.
Ay nasıl
Ben güldüm.
Bunlar yatsın öyle sileceğim.
Nerede güldüm biliyorsun aynı.
Anne gidelim.
Miraç diyor ki benim hediye nerede?
Ne?
O parka gidelim mi?
Kim?
Hayır oğlum, ambulansa gidiyoruz.
Miraç dedi ya. Benim hediyelerim nerede?
Ya Miraç garibim ne
Ambulansla burada
Hayır
yapsın ki?
dönmemiz lazım.
Anne baba cimrinin pintini Allah.
şaka, video durdu araya biz bayıldık ama sen bizi hastaneye götürüyorsun.
Bir pasta kese geberiyor mu o kadar çocuk gelse?
Ha.
Fahişe.
Sonra laf da etti. Keiner holt mein Kind was.
Dün ben bir de yanı başına yemek yapıyordum. Sen biliyor musun? O ette 10 saat et kaynadı biliyor musun?
Aynen, war das nicht das Dana eti?
Tamam dana et işte.
Ama normalde öyle hemen pişmiyor. Şey olmaması lazım.
Nasıl?
Mutter hat immer gesagt, dass Dana eti schnellste ist.
Ay sen Demir arayı kucağına alacaksın, beni de şey yapacaksın.
Nein, kuzu ist schneller.
Gül.
Tamam arabayı
Allah Allah.
Gül.
kilitlememiz lazım.
Dana çabuk pişmez. Dana çok sert bir et.
Sen mi aldın arabayı?
Yok.
Ben onu pişirmek için var ya candan oldum.
Sen ne düdüklü yapmadın?
Yok yani.
Ay, ay bak çiğ
Radikal.
Ay, guckst du nicht in Otto oder so?
Ama nasıldı et?
Aşağı bak.
Valla güzel olmuş kızım.
Gel gel peşine.
Hı.
Das voll gut gemacht. Bak ben kaynattım bir kez suyunu döktüm sonra kayna kayna hatta o kadar kaynamış ki ocak kapanmış ha.
Oraya abi sen gel, abi sen gel. Tamam.
H harfine gelmiş.
Anne sen buraya gel. Gel sen buraya gel.
Weil zu viel var.
Hayır.
Sen düdüklü şart ya.
Sana su mesela arıtmayı açık bıraktın mı?
Ben geçmeyeyim, spor yapacağım.
Sen de gelip balkonda konuşunca arıtma açılmış.
Ben de öyle açar
Ama bu dingi de öyle ha.
Olduğu gibi benim mutfağı aşağıda
Şu an bebek geliyor.
Birkaç defa yaptım burada komşu bastı.
Ya.
Ya. Benim
Şu an
Ben ona dedim
kapıyı bana vermiş.
şimdi anne şaşıracak birazdan.
sen bir şey olduğu zaman o şeyin üzerine barışın karşı da oradan gitsin.
Spor yapıyorum.
Bu şeyin üstüne yap, balkonun üzerine
Ya ben hani.
Açalım.
yapma.
Ben de bankın üzerine yapıyorum.
Ya.
Tamam şurada oğlum.
Yanlış.
Dın
Oğlum.
Tuvaletler de bitti.
dın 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 dın.
Ay bakacaksın sen.
Ceren'in odasını da yarın yapacağım.
O anne ne doğurttun sen? Bebek kardeşimi doğurttun.
Evet hadi gidiyoruz.
Ceren Schrank habe ich gemacht, jetzt noch Elifs Schrank.
11, 21, 2.
Adı ne?
Ne ismi olsun?
Arkadaşlar herkes bir altına yazsın.
Elif.
Ben araba süreceğim ben.
Elif. Ay sen video çekmiyorsun değil mi? Bizim sesimiz gidiyor.
Çekmiyorum.
İnşallah çekmiyorsun.
Ya ben sürüyorum arabayı.
Hayır öyle ses yapıyorsan odada yap.
Şimdi ben sürüyorum.
Asıl anne süremiyor ki.
Bebeği
Anne.
Başka bir şey yap. Hep Minecraft yapma, başka bir şey yap.
Max koltuğa oturdun. Oğlum oturdun mu?
Anne.
He.
Eve geldik ve doğum günüm bugün.
He he geldik.
Allah.
Kim silah vuruyordu?
Ay bak bu Murat mı ben tam anlamadım.
Yine çıkmış Ceren'de leke. Kanser leke çıkmış.
Bana haben die das gesagt?
Oğlum maşallah senin
Die sagt schon länger diyor. Sen söylemedin misin?
Adı Çilek olsun, adı Çilek.
Nein, annem söylemedi bir şey.
zaten çilek. Maxi Poz'unda sakın kardeşine oturun.
Aa, hepsi oradaymış. Gule, Saime, Murat Hakan,
Biz şimdi eve geleceğiz zaten.
Adı Melek.
hepsi orada.
Anne diyorsun.
Anne Sibel'e demiş biz oraya gitmiş şeymişler.
Tam Melek.
Bunlar patlamıyor.
Sibel demiş Murat yarın çalışıyor.
Ben
Sibel de kancık. Ben sevim ediyorum da o da gıcık.
Ne yapacak mı?
Bazı. Voll. Du bist gemerkt, Alter.
Wolltest du wieder was, ne?
Nein, aber Güne Mangal olayları bizi bayağı Tunga'ya düşürdü.
bunu dön. Ya da yukarı, evimizi yukarıda yapalım.
Ben bilseydim ben hayatta öyle bir şey yapmazdım.
Aa, evet.
Ben sonradan haberim oldu bu geri zekalılar.
Sen ev yapmadın ki.
Ben yapıyorum.
Onun oğlu bana dövme yaptı.
Ben yapacağım.
Hayır değil ben yapıyorum.
Yusuf.
He.
O zaman bunu seç.
Hem bana hem ona. İğne değiştiriyor, iğne değiştiriyor para.
Halloween yine Halloween evi yap.
Hangisi göster?
Ben dedim Yusuf ben seninle sinirliydim yemeğe götüreceğim.
Hadi göstersene.
Sonra Murat abi dedi ki ya ne yemeği dedi. O kadar para veriyorsunuz dedi. Gelin dedi hep beraber dedi mangal yapalım dedi. Cephanelikte.
Araba gitti.
Vallahi dedim çavoş. İçime de diyorum ki bunlar ödeyecek ha yarısını.
Araba nereye koymuş?
O arabayı kim aldı hadi?
Ulan nerede? Ben domates,
Oğlum yine koyuyorum.
Hayır, araba çok
salatalık, her şey, biber,
Sen aldın.
güzeldi.
Oğlum bir şey olmaz yine alırız oğlum.
ekmek, pardon aldım. Onların evine gittim. O börek yapmıştı.
Ama kardeşim gitti vallahi.
Pilav
Anne bak ne
Oğlum hadi.
yapmış, salata yapmıştı.
güzel bir evmiş.
Ding dong yap.
Dedi ki Yusuf dedi cephanelikte iyi tamam.
Arkadaşlar anne kelası varmış.
Dedi şey et almaya gitsen dedi.
Bakayım.
Bak.
Her iki Murat dedi.
Oğlum gir kapıyı kilitle.
İyi tamam dedim gitsinler.
Anne burada odalar varmış.
Hayır.
Alo.
Anne.
Sonra ben bir onların evine gittim. Neyse Murat abi onun Sibel'in
Anne.
Oğlum.
kocası Mahsus'dan Ümit'le benimkini göndermiş et almaya.
Gel.
Adamın baksana aklına bak. Mahsus ikisini göndermiş, kendi de gelmiş bizi almaya.
Anne beni anne.
Gitti 5 tane ekmek tek aldı o kadar ha.
Ceren.
5 tane ekmek bir kola.
Anne.
Ja, der Kunde muss man schon heftig bezahlen.
Eti bu iki geri zekalı ödemişler. Eti. Obwohl der Junge hat
Wie viel haben die gezahlt?
Anne.
500 mü 600 lira mı ne ödemişler?
Dur oğlum.
Teuer.
Plus noch mantar almışlar, domates almışlar, içecek almışlar.
Das doppelt teuer.
Her şey, bir de bira da üstüne almışlar. 5 kilo et almışlar ha. Hadi Ceren. Burzi.
Oturun Ali.
Bay bay.
Gidelim, ben PTT yapmam lazım.
Bay bay Ceren.
Hoşça kal arkadaşlar.
Saat 8. Saat 10.30'da bacım.
İkinci bölümü görüşürüz.